Merhaba sevgili ve çok değerli Aslan, İnbals Tarot'a hoş geldin. Bugün seninle birlikte 2025 Nisan ayında seni nelerin beklediğine çok bakmak istiyorum. Bu açılım senin için eğer Ay, Venüs, yükselen ve veya Güneş burcunda Aslan varsa, tamam mı? Aslan, sezgisel mesajınla başlayalım. Güzel bir şeyim var. Bu çok klişe. Evet, bu çok klişe. Bir nilüfer görüyorum. Nilüfer'i biliyorsun değil mi? Bu biyotoplardan, bu göletlerden. Evet, belki nilüferin yaprakları gibi. Ve tabii ki üzerinde bir kurbağa da oturuyor. Evet, tabii ki öpmen gereken kurbağadan bahsediyoruz. Elbette, elbette. Sadece bir şeyi unutmamalısın değil mi? Benim var. Ben de düşündüm, bu harika bir fikir olurdu. Oraya bir su kabı yapıp sonra nilüfer ekebilsek. Değil mi? Yani ben düşündüm. Bahçemde yer var. Başta düşündüm ki ACC sadece biraz suya ihtiyacım var. Ve sonra oraya birkaç tohum atarım ve orada nilüferler büyür. Ve sonra düşünüyorsun ki bunun altında bir temel olmalı, altında toprak olmalı ve su yüzeyine belirli bir mesafe olmalı. Sonra sen aşağıda, derin aşağıda nilüferi mi ekmelisin? Ve sonra oradan dışarı doğru büyür. Yani kesinlikle bir temel gerekiyor. Kesinlikle altında bir zemin gerekiyor, altında toprak gerekiyor. Ve işte sana bunu neden söylüyorum? 2025 Nisan'ında öpmen gereken o kurbağa. O sadece suyun üzerinde duran dengesiz bir yaprak üzerindeki dengesiz bir kurbağa değil. Bu senin yapabileceğin bir şey değil. Bu kadar hafife alınmamalı. Bu şeyin gerçekten bir temeli var hikayenin. Kökleri var. Hikaye hayatında uzun süre kalabilir. Hikayenin bir geleceği var. Ve işte bu hikayeyi ciddiye almaman oldukça mümkün. İnsanı ciddiye almayacaksın. Sen sadece bir kurbağasın. Sadece suyun üzerindeki bir yapraktasın. Seni aşağı itebilirim diye düşünüyorsun. Ama aslında bu bir hikaye ki kökleri var, kökleri olabilir. Ve ben görüyorum. Ben şahsen burada sağlam bir temele sahip bir insan görüyorum. Ben sağlam bir temele sahip bir insan görüyorum. Bu bir şey. Diğer yandan aslan da tabii ki.
Ya da manevi dünyada. Her zaman denir ki kalbini takip et, kalbini takip et, kalbini takip et. Ve bu çok cesur bir şey olarak gösterilir, riskli bir şey olarak. Ya da her şeyi bırakıp kalbini takip eden biri biraz deli olarak görülür. Ya da bu biraz damgalanır çünkü biraz deli olmak gerektiği düşünülür. Ve aslında bu soru dünyaya duyurulmalı. Kalbin gerçekten katılmadığı bir şeyi takip etmek biraz tehlikeli değil mi? Bu tehlikeli değil mi? Su duyguları temsil eder. Tamam, kalbinin attığı bir konu var. Gerçekten yapmayı sevdiğin, her gün yapmaktan hoşlandığın, gerçekten hoşuna giden bir şey. Bunu takip etmeye devam etmenin tam olarak neyi tehlikeli olurdu? Geliştirmek, hatta belki de bundan para kazanmak. Örme konusunu ele alalım. Şu anda mevsimsel olarak popüler değil. Şimdi sıcaklar geliyor. Artık gerçekten örmüyoruz ama örme konusunu ele alalım. Üzgünüm ama her gün ne kadar yorgun olursan ol, oturup örmekten hoşlanıyorsan ve bundan keyif alıyorsan ve bu sana daha fazla enerji veriyorsa. Yani öyle. O zaman bunu nasıl başaramazsın ki? Eğer diyorsan ki bunu şimdi profesyonel olarak yapmak istiyorum, şimdi bundan para kazanmak istiyorum, bunu şimdi genişletmek istiyorum. Yani bu iş için tam da doğru kişi olurdun. Daha da uç bir örnek vereyim eğer bir oyuncuysan, oyun ya da bilgisayarda oyun. Üzgünüm ama eğer bunu gerçekten seviyorsan, eğer bunda iyiysen ve diyorsan ki her oyun oturumundan sonra öncekinden daha enerjik oluyorum. Daha fazla enerjim var, kendimi daha iyi hissediyorum. Ve bu bana keyif veriyor, düşüncelerimi paylaşıyorum ve şirkete geri bildirim yazıyorum. Hey, üzgünüm, o zaman bunu mesleğin yap. Bir örgücü olarak tamam muhasebeyle ilgili bir şey yapayım dersen çok daha tehlikeli olur. Hoşuma gitmiyor ama şimdi muhasebede bir şeyler yapıyorum. Eğer tutkulu bir oyuncu olarak tamam şimdi bir şeyler yapacağım ya da biraz para kazanacağım dersen hiç istemediğin bir şeyle. Yani bu çok daha tehlikeli. Bu şekilde uzun süre dayanamazsın. Sadece hayatta kalırsın. Yani kalbini gerçekten takip etmekten kesinlikle korkma. Suyun üzerinde yüzen şeyin güçlü bir temeli var bir ömür boyu. Hatta belki de bir ömür boyu. Bu senin tutkun. Bunu yapmayı seviyorsan o zaman yap, o zaman hayata geçir. Bu senin sahip olduğun garantidir. Uzun zamandır hoşuna gidiyor. 20 yıl sonra da hoşuna gidecek. Ve sana hoş geldiği sürece Tanrım bu yolda seni ne yıkabilir ki? Değil mi? Bak kartlar ne diyor?
İsyankar. Ha. Ha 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 ha. Evet. Nasıl deli bu? İsyankar. Sen isyan ediyorsun. Tamam. Burada toplumsal normlara karşı isyan ediyorsun. Burada kendi kendine yüklediğin beklentilere karşı isyan ediyorsun. Toplumdan beklentiler aldın mı? Ve bunları kendine yükledin. Burada tüm bu yılanlar. Yılanlardan bir şey var. Sürüngenimsi. Bir şey görüyor musun? Burada odaklanmama izin ver. Burada sürüngenimsi olanı görüyor musun? Büyücü kartında yılanlar var. Üzgünüm. Burada sürekli otomatik odaklanıyorum. Bu yüzden böyle yapıyor. Dinle. Büyücünün belinde kendini saran bir yılan var. Kuyruğunu ısırıyor ve bu bir uyarıdır. Dikkatli bir şekilde tezahür ettirmek için. Büyücü kartında yeni tezahürlerle ilgili olarak eğer bir yola girersen lütfen orada tam olarak ne yarattığına bak. Çünkü bu bir gün seni kuyruğundan ısırabilir. Ve kendine diyorsun ki her yerden zaten kuyruğumdan ısırılıyorum. Bu yüzden yanlış yerde bulundum diyorsun. Görüyor musun? Yılanlar burada seni her yerden sarıyor. Neredeyse boğmak istiyorlar. Ve diyorsun ki evet ben bu noktadayım. Sadece fark ediyorum ki yanlış yönde eğitim aldım. Burada deneyimlerim var. Evet, mesleki deneyimlerim var ama Tanrım tamamen yanlış sektörde. Yani şimdi Nisan ayında bu hissi yaşıyorsun. Evet, kendi kuyruğumu ısırdım. Bunu şu anda ısırıyor. Burada zincirlerimiz var. Ne? Ayaklarındaki zincirleri görüyor musun? Bu evet Tanrım, ben tutkulu bir örgücü kadınım ama benim 15 yılım var. Muhasebe deneyimim var. Değil mi? Biliyor musun? Zaten aslında her şey kafamızda. Aslan, ben bir IT uzmanıyım. Ben bir IT uzmanıyım. Bunu attım. Hiç umurumda değil. Benim bir BT yöneticisi olduğum gerçeğiyle ilgileniyor musunuz? Yüksek bir pozisyonda olduğum seni ilgilendiriyor mu? Bakın burada ne yapıyorum? Hiç umurumda değil. Bunlar burada kendine taktığın zincirler. Ve bu biraz da girişimci bir bakış açısıyla burada bir şeyler söylemem gerekiyor.
İnsanların bir meslek öğrenme şekli biraz kafa karıştırıcı bulduğum bir şey. Ve sonra hayır, merak etmeyin, aşk hayatına da geleceğim. Orada izleyenleri görüyorum. Ne zaman Werner'den bahsedecek, ne zaman Fritz'ten bahsedecek. Bazen biraz kafa karıştırıcı nasıl bir insan bir meslek öğrenir ve sonra bu meslek üzerinden kendini tanımlar ve sonra bir ömür boyu bu böyle. Bu yani bu fikri reddet. Bu fikri reddet, sen bir insansın değil mi? Sen olsun, o, ben, hepimiz çok yetenekli insanlarız. Yani sadece muhasebeci değiliz. Yani bir rotanız olsa bile, tutkulu bir örgücü olsan da sadece bu örgücü değilsin. Hepimizin farklı yetenekleri var. Daha çok bir girişimci gibi düşün ve şu anda bu yanlış sektörde edindiğin tüm bu deneyimleri kesinlikle bir sonraki adımlar için önemli deneyim değeri olarak al veya değerlendir. Yani burada kart açıyorum. Ama web sitemin nasıl kurulduğunu gördün mü? Sipariş sürecinin nasıl işlediğini gördün mü? Bu siz iyi kart açtığım için değil. Yani burada kaybedilmiş bir şey yok. Hayır. Eğer bir fırıncı olarak finans sektörüne girersen, eğer dersen ki 15 yıl boyunca fırıncı olarak deneyimlerim var ve sonra finans sektörüne giriyorsun. Orada fırıncı olarak geçirdiğin zamanın kaybedilmiş zaman olduğunu söyleyemezsin. Hayır, iddiaya girerim ki finans sektöründe, bankada müşterilerin ne istediğini diğer herkesten daha iyi bileceksin. Müşteri istekleri, müşteri beklentileri ve pazarlama söz konusu olduğunda orada bir dahi, bir profesyonel olacaksın. Tamam mı? Geçmişe takılı kalmak. Burada kılıç kartının beşlisi. Tamam, şimdi anladık ki burada biraz fazla düşünüyorsun. Burada zamanı boşa harcadığını düşünüyorsun ama aslında zamanı boşa harcamadın. Yani ben sana kendimden bir örnek daha vereyim. Üzgünüm burada bu kadar çok kendimden bahsettiğim için aslında bunu pek sevmem ama söylemem gerekiyor. Evet. Bu konuşma, evet ve seni kendime çekmek ve tüm bunlar. Gençliğimde bir çağrı merkezinde çalıştım. Evet, orada böyle konuşmayı öğreniyorsun. Yani o zaman zamanı boşa harcıyor diyemezdim. Orada vakit kaybettim. Hayır, orada öğrendim. Sesimle insanları kendime çekmeyi tuhaf şeyler anlatmadan. Yani görüyorsunuz ki buna izin veremezsiniz. Zamanı boşa harcanmış zaman olarak göremezsin. Bunlar şimdi çok önemli deneyimler.
Bir sonraki için ihtiyacın olan. Kendini gerçekleştirmek, bu striker hikayesini gerçekleştirmek, orada bir oyuncu olmak ya da her neyse olmak için ihtiyacın var. Birisi ben şimdi oyuncu olmak istiyorum dediğinde bu tamamen farklı bir şey. Ve bu eğer sen emanetçilik sektöründen gelip ben şimdi oyuncu olmak istiyorum dersen tamamen farklı bir şey. Bunu herhangi bir hobi oyuncusundan çok farklı bir şekilde inşa edeceksin. Bunu daha profesyonel yapacaksın. Nerede nasıl kayıt yapacağını, ne yapacağını ve ABD makamlarının ne yaptığını bileceksin. Anladım. Burada kafanda çok fazla şey var. Oy. Gördüğüm o kurbağa ile ne var? Orada bir öpücük alıyorsun. Burada bu kartaldan aldığın öpücüğü görüyor musun? Orada ne var? Aşıklar. Tamam. Bir bak. Burada öpücük. Neredeyse görünmüyor değil mi? Burada biraz rahatsız edici bir resim var. Neredeyse görünmüyor. Burada seni öpen ve seni burada bir uçuşa teşvik etmek isteyen bir kartal, uçan bir varlık var. Burada tekrar bu kanatları görüyoruz. Aşıklar. Altıncı büyük arcana. Biri sana aşık olmuş. Biri sana aşık olmuş. Seni burada görüyor. Burada mükemmel eşdeğer olarak seni görüyor, kendi hayallerini sende görüyor ve senin de onun hayallerini gerçekleştirebileceğine inanıyor. Burada yıldızları görüyor musun? Burada görüyor musun? Saçlarda burada yıldızlar tasvir edilmiş, bu galaksi tasvir edilmiş. Ve bu kişi burada bahçede evet, seninle birlikte kök salmak, seninle birlikte adım atmak ve burada her şeyi gelişmeye getirmek istiyor. Tamam mı? Senin duruşun bu. Şu anda emlak sektöründe zaman kaybedildiğiyle uğraşıyorum. Hayır lan. Seni böyle tanımıyorum. Politika. Bu tam da burada kılıçlar. Burada çiçek açmak var. Evet. İçinde 2025'te kendini biraz manipüle etmen gerekecek. Hayır. Hayır. Olumsuz bir anlamda değil. Bu daha çok sizin yılanlarla biraz daha iyi oynamanızla ilgili. Burada örneğin kreşteki deneyimlerin, güven deneyimlerin seni boğmak yerine evet böyle aman tanrım örgü örmek istiyorum ama özgeçmişim beni geri tutuyor, seni boğmak yerine demelisin ki hey bir dakika, çocuklarla çalıştım, çocuklara baktım, insanları nasıl eğlendireceğimi biliyorum, kapalı bir topluluğu nasıl eğlendirebileceğimi biliyorum, sosyal kuralları biliyorum, bir kulübü nasıl yöneteceğimi daha iyi biliyorum, insanlarla nasıl. Bu iyi bir şey, bu beni boğan bir yılan değil. Bu bana daha iyi bir politika sunan bir yılan, nasıl ilerlemem gerektiğini daha iyi bildiğim, burada nasıl Yeteneklerimi kullanmam gerektiğini daha iyi bildiğim bir durum. Bu bana bir avantaj sağlıyor. Burada biraz haksızca gösteriliyor ama aslında burada sana maskeyi takman gerektiği söyleniyor, değil mi? Aslında bir vekilsin, sayılarla, resmi dairelerle ve tüm bunlarla çok iyi anlaşıyorsun. Bir oyuncunun maskesini takıyorsun, oyuncu olarak çalışıyorsun, kazanıyorsun. Ama parayı yönetiyorsun ve muhasebeyi mükemmel bir şekilde kontrol ediyorsun. Bir kreşten çıkıp örgüyle para kazanmak istiyorsan bu çirkin bir şekilde gösteriliyor, biliyorum ama kreşten geliyorsun, değil mi? İnsanlarla başa çıkmayı biliyorsun. Yetişkinlerin de çocuk olduğunu biliyorsun. İnsanlarla da ilgilenebileceğini çok iyi biliyorsun. Burada onların ruhsal ihtiyaçlarını nasıl karşılayabileceğini biliyorsun. Burada örgücü maskesini takıyorsun. Seni örgücü olarak görecekler ama aslında burada yetişkin insanları çok iyi eğlendiren bir kreş bakıcısısın. Biliyor. Bu burada gerçekleştiğinde özgeçmişinle ilgili, önceki deneyimlerinle ilgili bu düşünce değişikliği burada başarıya ulaşacak. Burada çiçek açıyoruz ve bak burada aynı anda ne oluyor? Kartları ben okumuyorum, kartlar beni okuyor. Burada ne oluyor? Burada nilüfer çiçeği olarak açıyorsun. Tamam, burada çiçek açmayı görüyorum. Burada aşıklar, ordonaj kartıyla nilüfer çiçeği olarak nasıl açılacağını merak ediyorum ayrıca. Burada açılımının tam ortasında aşıklar kartı var. Burada başka neler olacağını da göreceğiz. Burada umarım öpeceğin kurbanla birlikte. Burada bu kartların yardımıyla tam olarak ne olduğunu ve tüm bunların nereye varacağını inceleyeceğim. O zaman OK yardımıyla otomlu yapacağım. Bu kartlarla karşındaki kişinin senden ne sakladığını, senden ne gizlediğini inceleyeceğim. Ve bu zaman kartlarının yardımıyla burada sana kurbağanın ne zaman ortaya çıkacağını, bu kişinin seninle bir sonraki teması ne zaman kuracağını söyleyeceğim. Devamının bağlantısını bir yandan aşağıdaki bilgi kutusunda ve en üstteki yorumda bulabilirsin. Tarzımı beğendiysen abone ol butonuna tıklaman güzel olur. Görüşürüz. Herkese en iyisini dilerim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.